2 su bardağı buğday kullanacağım. Buğdayı önceden 2 saat kadar suda beklettim. Eğer vaktiniz varsa bunu mutlaka yapın. Vaktiniz yoksa da buğdayı çok güzel yıkayın. Defalarca sudan geçirerek yıkayın ki o üzerindeki hafif bir esmer rengi vardır. Onu suya bırakır beklediğinde o gitsin, beyazlaşsın. Şimdi düdüklü tencereye alıyorum suda beklettiğim buğdayları. Üzerine yaklaşık 2 parmak geçecek kadar su ekliyorum. Kapağını kapatıyorum. Tamamen yumuşayana kadar pişireceğim. Benim düdüklü tenceremde yaklaşık 20 dakikada pişecektir. Sizin tencerenize göre değişecektir bu süre. Mutlaka kullanım kılavuzundaki pişirme sürelerini baz alın. Bir sos tenceresine de bir bütün tavuk göğsü alıyorum. Üzerine geçecek kadar su ekliyorum. Kapağını kapatıp onu da pişmeye bırakacağım. Tavuk göğsü yerine tavuğun diğer parçalarını da kullanabilirsiniz. Şimdi kapağını kapatıyorum. Altını açıyorum. Ve o da yumuşayana kadar pişireceğim. Buğdayları ayrı bir tencereye aldım. Suyu çok fazla olmadığı için süzme gereği duymadım ama daha fazla suyu olursa süzün mutlaka, çünkü tavuk suyuyla lezzetlendireceğiz keşkeği. Şimdi tavuk suyundan ekleyeceğim birkaç bardak. Şöyle süzerek alabilirim. Göz kararı ekledim ama siz ölçerek ekleyebilirsiniz. Yaklaşık 2-3 su bardağı yeterli olacaktır. Şimdi karıştırarak pişireceğim buğdayları ama bu normal bir karıştırma olmayacak. Ezerek karıştıracağım. Bu şekilde buğdaylar nişastasını salacak, tamamen ezilecek ve son noktada da sünmeye başlayacak. Keşkek suyunu çektikçe ve ihtiyaç duydukça tavuk suyu veya tavuk suyunuz bittiyse normal su kullanabilirsiniz. Biraz ekleyip kıvamını açıyoruz. Şimdi içine diktiğim tavukları ekliyorum. Dilerseniz tavukların yarısını keşkeğe ekleyip yarısını daha sonra üzerinde de servis edebilirsiniz. Biraz daha su ekliyorum. Yine aynı şekilde ezerek biraz da tavuklarla birlikte pişireceğim.
Keşkek hazır. Benim istediğim kıvama geldi. Siz damak zevkinize göre istediğiniz kıvama ayarlayabilirsiniz suyunu artırıp azaltarak. Ben bu kıvamı gayet seviyorum. Daha sulu ya da daha koyu kıvamlı yapabilirsiniz dilerseniz. Şimdi tuzunu ve karabiberini ekleyeceğim son olarak. Ve karıştırıp ateşten alacağım. Sosu için bir sos tenceresinde 2 yemek kaşığı tereyağını eritiyorum. Tereyağı eriyip iyice kızdıktan sonra içine 1 yemek kaşığı toz biber ekliyorum. Ben tatlı kullanıyorum. Dilerseniz acı da kullanabilirsiniz. Karıştırıp hemen altını kapatıyorum ve ocaktan alıyorum yanmaması için.